Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, değerli takip eden kardeşler. Bugün sizlere burada meşhur olan Costco marketinde dolaştıracağız. İnşallah bizi izlemeye devam edin. Videoları beğenip, paylaşıp ne olursanız seviniriz. Ve böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Haydi hep birlikte turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada da ağız çalkalama için Türkçesi ne deniliyor? Mouthwash. Burası boydan boya sıvı yağların olduğu yer. Olive oil, vegetable oil. 23.99. Yani 4 tane Sensodyne diş macunu burada 19.99. Colgate'in 5 tane 170 miligramlık diş macunları da 14.99. Yukarıda da 15.99 Crest. Burası boydan boya diş macunu reyonu. Evet arkadaşlar, burada bakın ne bulduk. 15.99 Türk incirimiz. Evet, product of Türkiye diyor. Şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel, lezzetli, kurutulmuş organik incir. Evet, 13.99 burada da fındığımız yaklaşık 1 kiloya yakın. Gayet güzel ve lezzetli. Evet arkadaşlar, burada da ceviz var. Yaklaşık 1 kilo 360 gram. Fiyatı da gayet güzel. Ceviz 11.99. 1 kilonun üstünde. 1 kilo 300 gram. Türkiye'mizin halıları burada. Bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Türk malı. Made in Turkey. Evet, burada da Made in Turkey. Evet, bu yazıları gördükçe elhamdülillah seviniyoruz. Ülkemizin malları buralarda satılıyor. İnşallah ülkemize kazanç getiriyor. Burada da yaklaşık 2,5 kiloya yakın chocolate chipler. Özellikle pasta yapımında, kek yapımında kullanılabilir.
Yan tarafımızda maya var. Ekmek mayası 7.99. Bu da yaklaşık 1 kiloya yakın. Evet. Baking soda, kabartma tozu 6.99, yaklaşık 2 kilo. Evet arkadaşlar, uzun zamandır market videosu çekmemiştik. Bazı arkadaşlar sormuşlar. Sizler için Costco'dan canlı yayın yapıyoruz. Çekim yapıyoruz daha doğrusu. 14.99 hazır kutularda mısırlar. Yaklaşık 4, 8, 12 tane var. Yan tarafımızda konservelenmiş balıklar. 8.99. Değişik türde balıklar var. Tuna balığı gibi. Bu da yeşil zeytin. 9.99. Yine farklı bir marka. Burası komple zeytin reyonu. 7.49. Yine 7.49. Yaklaşık 2 litreye lik zeytin. Siyah zeytin. Közlenmiş kırmızı biber burada. Bunlar da gayet lezzetli, 1,5 litrelik. Karşı reyonda mısır gevreklerinin olduğu reyon. Evet, burada da konservede değişik tropikal meyvelerin bulunduğu bir ürün. 6.99'muş, yaklaşık 3 kiloya, 3 litreye yakın. Evet, gayet güzel ananastan, guava, değişik meyveler var. Burada bal reyonu. 3 tane 750 gramlık 19.99. Burada 3 kiloluk bal 23.99. Genellikle organik ve Kanada'daki farmlarda yapılıyor. Yine farklı bir şey 9.99. Evet, burada da Organik olan bir raw dedikleri bal, işlenmemiş. Evet, boydan boya böyle bal reyonları. Kanadalıların vazgeçilmezi gevrekler. Özellikle sabah kahvaltılarında bunları yiyor. Tabii bizim kültürümüzde zeytin, peynir, ekmek, bu tür yiyecekler tüketiliyor. Burada daha çok gevrekler tüketiliyor. Evet arkadaşlar, burası da çay ve kahve reyonu. Burada 100'lük green tea 14.99, yeşil çay. Burada kahve kremaları 12.99, yaklaşık sanırım 2 kiloydu. Bakalım. Evet, 1 kilo 900 gram. Başka bir marka yine kahve. Nescafe 12.99, 475 gram. Farklı 16.99, 1 kilo 13 gram. French roast diye geçiyor. Yani burası boydan boya kahve reyonu. Değişik değişik kahveler var. İşte Kolombiya'dan, Brezilya'dan kahveler. Zavida diye bir marka. Evet. Hazelnut'lı, yani fındıklı vanilyalı kahve. Burada da arkadaşlar ev için avizeler, lambalar değişik şekillerde. Evet, ışıklı ve renkli bir reyon. 8'lik piller 16.99'dan 12.99'a düşmüş. Evet, bu tür piller evde çok lazım oluyor. Saatte olsun, lambalarda olsun. Çoğu şeyde kullanılıyor. Mutfak mikserlerinin olduğu kısım 199.99 dijital stand mikser. Böyle kutusunda biraz daha farklı bir mikser. Evet, bu biraz daha büyük. Bunun da fiyatı 399.99. Bir de burada commercial dedikleri, yani ticari maksatla kullanılan büyük bir mikser var. Bu da yaklaşık 1500 dolara yakın. Evet, şu şekilde.
Evet, sık sık hamur açan kişiler için gayet ideal. Burası da arkadaşlar araba malzemelerinin olduğu yer. Aynı zamanda ev içerisinde kullanılan malzemeler de var. Araba paspasları, kompresörler, sonra araba yağları. Evet. Burası da bu şekilde bir reyon. Burada da air fryer'lar var. 199.99 Ninja denilen bir marka. Yine başka bir türü. Bu da 139.99, yine Ninja bir marka. Tefal'in var 58.99. Evet, burada tost makineleri. Evet. Genelde mutfak eşyalarının olduğu bir reyon burası. Kahve makineleri. Evet. Kahve ısıtma makinesi. Evet. Boydan boya burası ev eşyalarının olduğu bir reyon. Arkadaşlar, burası da havluların olduğu reyon. 29.99 6 adet. Şöyle büyük havlu. Gördüğünüz gibi fiyatı da gayet uygun. 6 tane büyük havlu 29.99. Normal fiyatı da 39.99'muş. Evet arkadaşlar, 19.99. Burada da ev havluları var. Yaklaşık 24'lük. Bu da gayet güzel bir fiyat. Burası komple ev eşyalarının olduğu yer. Havlular. Evet, 14.99'a yine mutfakta kullanılacak havlular. Kitchen towel. %100 pamuklu diyor. Evet arkadaşlar, burası kahve reyonu. Espressolar 907 gram. Alabildiğine kahve reyonu. 17.99'a başka bir kahve Colombian 1 kilo 360 gram. Evet, Kanada'da kahve tüketimi çok yaygın. Özellikle insanlar işe gitmeden önce muhakkak bir kahve içiyorlar. Artık alışkanlık olmuş. Ve birçok kahve drive-thru denilen kahve satılan dükkanlar var.
Ve değişik kahve markaları. Mesela bu bayağı ağır. 2 kilo 268 gramlık Kolombiyan kahve. 36.99 diyor. Markası da Zavida. Biraz küçük boyutu, yine başka bir kahve. Evet. Yine 18.99'a farklı bir kahve. 907 gram. Genelde kahveler de Kolombiya, Brezilya gibi ülkelerden geliyor. Biliyorsunuz oralar kahveleriyle meşhur. Bu da 16.99, yaklaşık 1 kilo 113 gram. İşte Nescafe'nin kahveleri. Burada kahve kreması var. 12.99. Yaklaşık 2 kiloya yakın. Bakalım. 1 kilo 900 gram. Evet, green tea 14.99. Evet, komple kahve reyonu. Arkadaşlar, burada da dondurulmuş gıdalar. Türkiye'de sanırım karides deniliyor. Shrimp deniliyor burada da. Bu balığa 14.99. Evet, 17.99 ayrı. Gayet güzel. Evet, komple balık reyonu. Yine 907 gramlık 24.99 salmonlar. Evet. Burası boydan boya salmon reyonu, balık. Evet arkadaşlar, burada da meyve suları var. Yaklaşık 4 litreye yakın mango 7.99. Evet, guava meyvesinden yapılan meyve suyu. Bu da 7.49 iki tanesi. Evet. Burada herhalde domates suları, portakal suları, değişik meyve suları var burada. Burada kaşar peynir 1 kiloluk 11.99'du. Gayet güzel bir fiyat. Evet, burası tuvalet kağıdı reyonu komple. Değişik markalar. Evet. Burada tuvalet kağıdı yapan fabrikalar da var aynı zamanda. Kanada'da ağaç ve ormanlık alan çok olduğu için bu firmalarda, bu fabrikalarda buralarda bulunmakta.
Evet. Burası bayağı büyük bir market. Burası da derin dondurucu olduğu, süt ve yumurta ürünlerinin bulunduğu yer. Yani buzdolabı içerisi bayağı soğuk. Karşı tarafta yumurtaların olduğu kısım. Burada da 2 kiloluk yoğurt var. 4.99'a düşmüş. 6.99'dan gayet güzel bir fiyat. Evet. Size bahsettiğim kaşar 1 kiloluk 11.89'a düşmüş. Normal fiyatı 14.89. Arkadaşlar, yine bir peynir reyonu 9.99'a düşmüş. 13.99'dan. Şöyle ağır bir cheddar peyniri. Sanırım 2020'de yapılmış. 500 gram. Evet, gayet güzel. 11.99'muş fiyatı. Biz aşağıdaki ürünün fiyatını söylemişiz. Orada da 3 tanesi 283 gramdan 9.99'luk yine sos bu bir yiyecek. Sanırım avokado bitkisinden yapılmış. Onun resmi var. Değişik peynir ürünleri var. Değişik fiyatlar. Evet. Burada feta cheese var. Cheese gerçekten güzel. Özellikle börek gibi hamurlu yiyeceklerin içerisine koymada. Evet arkadaşlar, burada yine bir kaşar peyniri var. Fiyatı da 10.99, 620 gram. Evet, değişik değişik ürünler ve değişik çeşitli peynirler, kaşar peynirleri. Fiyatları da normal. Tabii Covid öncesinde biliyorsunuz gıdalar daha fiyatları uygundu. Şu an biraz daha yüksek. İnşallah tekrar eski fiyatlarına gelir. İşte burada soslanmış tavuklar var. Daha çok Hindistan'dan gelenlerin tercih ettiği tür. Evet arkadaşlar, şöyle biraz oturalım. Güzel bir koltuk bulduk. Bayağı yoğun şu an dükkan içerisi. Biraz dinlenelim. Evet, koltuğumuz da burada. Fiyatı da 1599.99.
Sanırım bu koltuk ısıtmalı galiba. Burada fiş var. Aynı zamanda açılıyor. Güzelce. Yatmak isteyenler için de ideal. Evet, yanlarda da USB yerleri var. Yani telefonunuzu şarj etmek için veyahut da başka elektrikli aletlerinizi şarj etmek için USB kısmı var. Evet arkadaşlar, burada da kuzu etleri var. 25.41, yaklaşık 1 kilo 800 gram. Gayet güzel fiyat. Ama biz helal olan kısımlarını da göstereceğiz size. Evet arkadaşlar, gerçi burada helal damgası var. Evet, gayet güzel. Evet, size helal damgasını da gösterelim. Evet. Helal damgası olan kuzu etleri. Evet arkadaşlar. Helal yazıyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2,5 kiloya yakın balık 29 dolar 21 sent. Evet, gayet güzel. Bunlar taze. Yani bulunduğumuz yer okyanusa yakın olduğu için birçok yer. Yine balık reyonunda ilerliyoruz. Şu an elimde tuttuğum alabalık 29.38. Gramajı da 1 kilo 278. Evet, kilosuna göre fiyatları değişiyor. Burada da temizlenmiş alabalık, pardon bu salmon 28.59. Evet. Evet. Türkiye'de bunlara uskumru deniliyor. Evet, burada sea bass denilen balık da Yunanistan'dan gelme diyor. 30.14. Tilapia balığı Kolombiya'dan gelme 26.21. 2 kilo 186 gram. Evet. Yine burada bir alabalık var. 27 dolar 33 sent. 2 kilo 104 gram. Burada da makarel var. 28 dolar 63 sent. 2 kilo 388 gram.
Bu şekilde de devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, burada da tavuk reyonu. Yaklaşık 2 kilo 336 gram, 35 dolar civarı. Burada bütün olan tavuklar, bir de ayıklanmış şekilde olan tavuklar. Değişik fiyatları var. Buradaki yaklaşık 5 kiloya yakın 31.48. İçinde sanırım 3 tane büyük tavuk var. Bunun helal olan kısımları da var. Helal tavuklar. Evet, boydan boya tavuk reyonu. Evet arkadaşlar, burada da yaklaşık 5 kiloya yakın soğanlar 6.99. Tatlı soğan isterseniz tatlı soğan da fiyatı aynı fiyat 6.99 ama yaklaşık 2,5 kilo sanırım. Peru'dan gelme. Şöyle burada avokadolar 9.99, yaklaşık 6 tane var ve büyük size. Burada hurmalar var. Portakallar 13.99. Bakalım kilosu ne kadar? Evet, kilosu da herhalde altta yazıyor. Yaklaşık 4 kiloya yakın. Morocco'dan gelmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü Costco turumuzu tamamladık. Vakit de geç oldu. Videomuzu burada bitiriyoruz. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.